Merhaba arkadaşlar. Evet, soru cevabı yapacaktım ve şimdi yapıyorum. Şimdi başlayalım. İlk önce maskeli çocuğun yorumu. En sevdiğin animatör. Yani söylemek gerekirse Mefois. Mefois'u bilmeyen varsa güzel bir animatör. Şu an ekranda görüyorsunuzdur. En sevdiğin yemek. Ispanak veya patates kızartması ama yani o anlamda değil, yemiyorum yani. Bu galiba ifşa oldu. Neyse, diğerine geçelim. Beni 10 üstünden değerlendirirsen ne kadar puan alırım? 10 üstünden 10. Neden? Çünkü senin sayende hayatım değişti ve bir sürü kişi sayesinde, yani bir sürü kişiyle tanıştım. Neyse, uzatmadan diğer soruya geçelim. En sevdiğin çizgi film. En sevdiğim çizgi film. Bir sürü çizgi film var ama Looney Tunes gibi çizgi filmleri daha çok seviyorum. Sence ben nasıl bir arkadaşım? Üçüncü soruda söylediğim gibi çok iyi bir arkadaşsın. Senin sayende hayatım değişti. Ekibini seviyor musun? Tabii ki de seviyorum. Orada kuzenim var, arkadaşlarım var, sen varsın. Onun videosu gelecek mi? İnşallah gelir umarım. 8. soru. Animasyon dışında bir video yapacak mısın? Oyun tarzı. Hayır, yapmayacağım. Belki canlı yayınlarda gibi. Ya canlı yayınlarda falan olabilir belki. Bir fantezi dünyasının bir karakterinin gücünü alabilseydin hangi karakterinki olurdu? Yani ona karar vermedim, bilmiyorum. En sevdiğin aktivite nedir? Tabii ki de resim çizmek, animasyon yapma. FFGMB senin... Evet, FFGMB diye okuyorum. Soru. Animasyonları hangi uygulamadan yapıyorsun? Krita'dan yapıyorum. YBT, Yaman Bilgi TV. Sorular. Hangi fizik türünü daha çok seversin? Fizik türü yani biyoloji, kimya, onun gibi. Hangi matematik türünü daha çok seversin? Matematik türünü daha bilmiyorum. Kanalının adının hikayesi var mı? Varsa neler? Yani yok. Patatesleri sevdiğim dolayından açtım. En sevdiğin doğal taş nedir? Doğal taşları çok bilmiyorum ama doğal taşlar bakalım. Bir keresinde shortslarda karşıma çıkıyordu. Ametist. Ametist mi diyeyim? Aventurin de güzelmiş. Neyse. Gerçek adın ne? Bunu cevaplayamayız. Patates yedim.
Ciddi misin? Kullandığın ekipman ve uygulamalar. Uygulamalar olarak Krita kullanıyorum. Resimleri CapCut'ta birleştiriyorum. YouTube'da atıyorum. Animasyona nasıl başladın? Maskeli Çocuk sayesinde başladım. Bir de Barito sayesinde beni animasyon manyaklarına kattığı için teşekkür ederim ayrıca. Animasyona başlamak isteyenlere ne tavsiye verirsin? Üşenmeyin. Üşenmeyin, o kadar yani. Ben üşenmeyerek bakın 618 aboneye geldim yani, belki şu an bunu izlerken daha fazladır ama şu ana göre 618. Barito'nun kuzeni olmaktan gurur duyuyor musun? Ya bazen, şimdi söylemek gerekirse bazen gıcık oluyor, onu söyleyeyim. 7. soru. Bir de bana artık hesap açın demeyin. Aç. Lütfen aç. Şimdi tekno animasyon. Neden potato? Patatesleri seviyorum, bu kadar. Age of History'den çok sevdiğim bir oyun var mı? Hearts of Iron 4 ama onu hala alamadım. Çok güzel bir oyuna benziyor. Artık videolarına civciv ekleyecek misin lütfen? Bu arada bu Tekno'nun sorusu değil, başka birisinin. Bilmiyorum, eklerim. Oo, şimdi Michelle Mansions. En sevdiğin yemek ıspanak veya patates kızartması. Evet, ifşalandım, tamam, bir şey olmaz. En iyi arkın. Sen, Maskeli, Eren, Tekno. Herkes yani. Onda bir sıkıntı yok. Neden patates? Patatesleri çok seviyorum. En sevdiğin oyun? Age of History 2 tabii ki. Şu an izlediğin dizgi, çizgi dizi veya anime var mı? Yok. Çok televizyonda takılan bir insan değilim açıkçası. 6. soruya atlıyoruz. Kaç yaşındasın? Bunu da atlıyoruz. 8. soru. Fav animatörün kim? Mefols. Nasılsın? Nasılsın? İyiyim. 9. maddeye eklemedim. Evet, farkındayım. Şimdi kontrol ettin. Ne yaptığını biliyorum. Şu anda bunu okuyorsun. Ve. Neyse. Şimdi The Rash Animations. Evet, başta sorduğu soru biraz ne denir artık? Neyse. Tamam. Gerçek soru. Şu en sevdiğin arkın kim? Tabii ki de sizsiniz yani. Şu an söylesem ekipte iç savaş başlar, o yüzden söylemiyorum. 2 artı 2 kaç eder? 22. En sevdiğin arkadaşların, en sevdiğin ders, en çok falan filan falan. Şu 3 tane soruyu cevaplayacağım çünkü üşeniyorum. En sevdiğin arkadaşların. Tabii ki de ekibim. En sevdiğim ders. Ya şimdi bana yorumlarda nerd falan diyeceksiniz ama matematik. En çok oynadığın oyun. People Playground, bir de Age of History 2.
İnsan mısın patates misin? Birinci soruyu atladım. Bir sürü kişi soruyor. İnsan mısın patates misin? Yani iki tanesinin kılığına girebiliyorum, onu söyleyebilirim. Oh, oh, oh. Neyse, bunu atladık. Marvel seviyor musun? Animasyonlarım nasıl? Marvel seviyorum yani. Önceden izliyordum açıkçası. Animasyonların güzel ama biraz daha geliştirebilirsin. Mesela el kol çizerken. Beni ne zaman çizeceksin? Senin fan artıni yaptım. Patates yedin mi? Ya Barito şimdi yorumlarda yedi yedi diyecek de o bir rüyaydı Barito. Kuzenin var mı? Patates. Ve sen bir insansın. Patates değilsin. Evet, tabii ki de Barito'nun sorusu. Kuzenin var mı? Tabii ki de var, sensin. Sen bir insansın, patates değilsin. Bilmiyorum. Kime göreyse öyle. Seni YouTube'a ne başlattı? Yani başta oyun videoları çekmek isteyen birisiydim. Ondan sonra böyle iş görmeyince daha iyisi animasyona başlayayım dedim. Soru. Sence ben nasıl bir YouTuber'ım? Senin daha kanalına bakmadım. Ama 8000 abonesin. İyiymiş. İyiymiş. Güzel. Yani iyi bir YouTuber'sın diye düşünüyorum. OC hikayesi. Yani normal eski çizim tarzlarım değil de yeni bir çizim tarzı yapmayı düşündüm ve bu çıktı ortaya. Yani çok saçma bir şey oldu. Bir de şimdi ben Türk olduğum için tabii ki de Türkiye'yi sevdiğim için saçıma hilal ekledim ve tişörtümü tabii ki de Türk bayrağı yaptım. Evet, yani bugünkü soru cevap bu kadardı. Görüşürüz.